Hocam son zamanlarda en çok merak edilen konu miyom nedir?
Miyomlar rahimin en çok görülen tümörleridir. Doğurganlık çağındaki kadınların neredeyse %25 ile 40'ında miyom görülmektedir. Dolayısıyla rahime ait tümörlerdir.
Neden olur peki?
Miyomların neden olduğu ya da tam olarak nereden kaynaklandığını tam bilmiyoruz aslında. Rahimin duvarındaki düz kaslardan da kaynaklanabilir. Rahim duvarının içerisindeki damarların düz kaslarından da kaynaklanabilir. Tam olarak kökeni bilinmemekle birlikte östrojen yani kadınlık hormonu bağımlı tümörlerdir. Doğurganlık çağında ortaya çıkarlar ve büyürler. Gebelikte de büyürler. Ama menopoza girdikten sonra östrojen azaldığı için küçülme eğilimlerindedirler. Bildiğimiz şey kadınlık hormonu yani östrojen bağımlı tümörler.
Peki miyom belirtileri nelerdir?
Miyomlar bazen sessizce hiç şikayete sebep olmadan kendiliğinden oluşur ve büyüyebilirler. Miyomların belirtileri aslında miyomların nerede, rahimin neresinde yerleştiklerine ve ne kadar büyüklükte olduklarına bağlı. Mesela rahimin ön tarafına doğru büyüyen miyomlar idrar torbasına bası yaparak sık idrara çıkmaya sebep olabilirler. Ya da rahimin arkasından kaynaklanan miyomlar büyük abdest yapmakta zorluklar oluşturup kabızlık gibi şikayetlere sebep olabilirler. Rahimin içine doğru, bebeğin yerleştiği yere doğru büyüyen miyomlar adet kanamalarının miktarında artma, adet kanamalarının süresinde artma, ara kanamalar, dolayısıyla halsizlik, anemi gibi belirtilere sebep olabilirler. Bazen de en son karında şişlik. Bize hastaların bir kısmı kilo aldım galiba diyerek geliyor. Oysa bakıyoruz çok büyük boyutlarda miyomlara ulaşmış. Karında şişlik de onların göstergelerinden birisi. Nadiren miyomlar gebe kalmakta zorluk gibi başka şikayetlere sebep olabilirler. Normal büyüyen miyomlar rahimin üzerini örten periton tabakasını gerdiği için ağrıya da sebep olabilirler. Belli belirsiz, müphem, kasık ağrılarının altında yatan sebep miyomlar olabilir. Bu bakımdan da dikkatli olmak gerekir.
Miyomlar hangi durumlarda ameliyat gerektirir?
Aslında her miyoma ameliyat etmiyoruz. Rahimin içerisinde gömülü 1 santimlik miyoma da miyom diyoruz. 15 santim, 20 santim olmuş büyük miyomlara da miyom diyoruz. Hangi miyomun ameliyat edileceği, miyomun sebep olduğu sorunlar miyomun bulunduğu lokalizasyon ve miyomların büyüklükleri ile ilişkili. Semptomatik miyomlar dediğimiz düzensiz kanama yapan, ağrı yapan, büyük boyutlara ulaşmış miyomlar, kısırlık yapan, gebe kalmakta zorluk oluşturan veya düşük sebebi sayılabilecek olan miyomlar genellikle tedavi ediliyor. Ama küçük, sessiz 2-3 santim miyomlar yerleşim yeri nedeniyle herhangi bir sorun da oluşturmuyorsa ameliyat yapılmıyor, takip ediliyor. Yani miyom tedavisi aslında genel bir miyom tedavisinden ziyade kişiye özel bireyselleştirilmiş tedavi şeklinde planlanıyor.
Miyomların alınması bir kez daha oluşmasını engeller mi?
Miyomlar eğer tam çıkartıldıysa tekrar etmesi beklenmez. Eğer tam çıkartılmadı ise kalan miyom parçalarından tekrardan miyom gelişecektir. Bu birincisi. İkincisi de miyom ameliyat sırasında bizim elimize gelmeyen, göremediğimiz küçük miyomlar olabilir. Birkaç milimetrelik. O miyomlar zaman içerisinde büyüyebilir. Yoksa normalde ameliyattan sonra miyomlar çıkartıldıktan sonra tekrar etmesi beklenmez.
Miyom ameliyatı sonrası dikkat edilmesi gerekenler neler?
Miyom ameliyatları aslında miyomun biraz da nasıl çıkartıldığına bağlı. Çünkü miyom ameliyatlarının bir kısmı rahimin içine doğru büyüyen miyomlarda histeroskopi dediğimiz yöntemle yapılıyor. Hastanın hiçbir şeye dikkat etmesine gerek yok. Miyom ameliyatları eğer karın açılarak veya laparoskopi ile arkasından da rahim kesilerek yapıldıysa rahimin tekrar iyileşmesi için zaman gerekecektir. O yüzden hiç bir 9 ay, 1 yıl kadar rahimin kendisini toparlaması, kesilen yerin iyileşmesi için hamile kalınmaması öneriliyor. Buna dikkat etmek gerekir. Yoksa miyom ameliyatlarının özellikle dikkat edilmesi gereken diğer ameliyatlardan farklı bir özelliği yok.
Miyomlar kansere dönüşür mü?
Miyomların çok az bir kısmında kanser görülüyor. Bu daha önceden görülen miyomların kansere dönüşümü müdür? Yoksa aslında kanser olarak başladı da biz onu miyom olarak mı ultrasonla MR'da düşündük? Bu tam ayrılmış değildir. Ama miyom gibi görülen ultrasonda, MR'da, tomografide miyom gibi görülen yapıların dikkatli takip edilmesi gerekir. Hızlı büyüyen miyomlar kanser olabilir. Ayrıca miyomların normal ultrasonda bir görünümleri var. Plastik top gibi, içi homojen. Eğer içerisinde sıvı birikmesi miyomların içerisinde ya da normal tipik miyom görüntüsünün haricinde bir görüntü olursa kanserden şüphelenmek gerekir.
Miyomlar adet düzenini etkiler mi?
Tabii ki rahimin içine yakın olan miyomlar, rahimin iç duvarını, endometrium dediğimiz duvar kısmını hem genişleterek hem de orada normalde düzenli olması gereken rahimin içindeki döngüde sorunlar oluşturarak düzensiz adete sebep olabilir. En çok görülen şey adet kanamasının miktarında artma, adet kanamasının süresinde artma ve kanamalı günlerin sayısında artma, ara kanamalar da dahil. Bunlar miyomların en çok yaptığı adet düzensizliği sorunları.
Peki son olarak söylemek istedikleriniz var mı?
Tabii ki miyomlar sık görüldüğü için kadınlarda, bir kısmı da sessiz büyüdüğü için karında olan şişliklerin hepsini hani kilo aldım gibi yorumlamamak lazım. Neden bu şişlik var diye kontrol ettirmekte yarar var. İkincisi, miyom gibi görünen yapılar, rahimdeki yapılar nadir de olsa kötü hücre bulundurabileceği için benim miyomum var diye kontrolden çıkmak değil, bu miyomun takibinin yapılması gerekir. Ve büyüyen miyomlar, belki 1-2 santim, 2-3 santim miyomlar değil ama büyüyen miyomlar, hızlı büyüyen miyomlar ve dejenere görünümde olanlar, yani tipik miyom görünümünde olmayan miyomların ameliyat edilmesi gerekecektir.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben çok teşekkür ederim.